Üşüdün mü?
Hangi?
Şurası oğlum işte. Aa, orada oturuyorlar işte. Vay vay vay. Oğlum bunlar iyice kaynaşmış, Mustafa görmesin.
Beni niye buraya getirdin anlamadım ki.
Lan dur bakıyoruz işte be.
Üşüyeceksin, daha fazla durma burada. Dedim sana. Ne oldu?
Onlar.
Gördü lan.
Aşağılık herifler.
Şerefsiz köpekler. Atlattık.
Manyak mısın oğlum sen? Koşa koşa mı yetişecekti herif bize? Ulan sen de bir ödlek çıktın ha, amma korktun.
Lan zaten senin kafana uyup da buraya gelenin...
<laughs> Altına sıçtın lan.
Korkmadım.
Ya taş atar da kaportaya bir şey olur diye endişe ettin değil mi?
Oğlum kızı görünce zaten fena oldum. Sinirlerim bozuldu.
Ya ne demezsin.
Onlar olduğundan emin misin?
Onlardı, Kerim koşunca kaçtılar.
Geldi geldi, Kerim geldi. Heh, Kerim ne oldu? Kaçtı mı namussuzlar, kaçtı mı?
Duramadın değil mi? Yine yaptın yapacağını.
Ne diyorsun sen be? Deli misin nesin?
Niye geldi onlar buraya?
Ne bileyim, onlara soracaksın. Ne bakıyorsun siz de ya? Allah Allah, ben bir şey söylemedim diyorum. E pes artık sana, pes. Niye inanmıyorsunuz? Yalan söylemiyorum. Her şeyin üstüne yemin ederim. Niye bu gece geldiler o zaman? Niye bu gece?
Mukaddes, aradın sen Münir'i. Aradın mı?
Ya vallahi aramadım diyorum sana. Niye inanmıyorsunuz? Çocuğumun üstüne yemin ediyorum diyorum.
Allah aşkına çocuğun üstüne falan yemin etme şimdi.
Ama inanmıyorsunuz bana. İnsanın adı bir kere çıkmasın.
Tamam tamam, ağlama tamam. O aramamış işte, yemin etti bakın.
Her gelenin hesabını benden mi soracaksınız?
Dün gece de birisi geldi. O zaman itiraf mı etmiştin?
Dün gece de mi geldiler?
Ha, bir tanesi. Bu yaşaranlardan olmayan.
Niye söylemediniz?
Ya unuttuk, unuttuk işte yani kafa mı kaldı Allah aşkına bizde?
Abla bu unutulacak bir şey mi?
Kızma kızma. Ben kovaladım gitti vallahi.
Allah kahretsin ya.
Yok yok, zaten olay çıkarmaya gelmemiş. Geldi ağladı, Fatmagül'den özür diledi gitti.
Böyle bir şey bana nasıl söylemezsiniz?
Fatmagül sen gönderdin sandı.
Ben mi?
He, sizi tokalaşırken görmüş ya, o da gelip özür dileyince senden sandı.
Böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünürsün?
Ay hadi kafam almıyor hiçbir şey. Yeter artık, susun ne olur.
Yani eğer haber verilmediyse niye geldi bunlar?
Vural söyledi ya işte. Tehlikeli olacaklar dedi.
O dün gelen Vural mı ne? Kendi ağzıyla söylemedi mi Fatmagül'e? Kerim sana hiçbir şey yapmadı diye. Ya Reşat Yaşaran da itiraf etmişti zaten bana. Ama tabii mahkemeye çıkınca mutlaka o da lafı çevirecek. Ama öbürü buraya kadar gelip itiraf ettiğine göre mahkemede de söyler değil mi?